Süreyya Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Efendim tebrik ediyoruz. Tebrik ediyorum. Kardeş, canım. Tebrik ediyorum hepinizi. Canım. Ali abi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasıl oturuyoruz?
Sayın Vekilim hoş geldin. Hoş geldin. Gel.
Sağ olun.
Hoş geldin. Vekilim hoş geldin.
Gel hocam.
Böyle geçecek. Tamam.
Arkadaşlar biraz geri çekilir misiniz? Vekilimiz konuşacak.
Hele şöyle bir ayaktakileri böyle alalım.
Aç arkadaşlar lütfen.
Böyle alalım. Böyle şöyle gelin. Oraya biri otursun. Sizi de böyle alalım. Biz herkesi görelim. Abi böyle gelin.
Ses verin de.
Geldi mikrofon geldi.
Al.
Sayın Milletvekili, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Dedeli Belediye Başkanım, İl Genel Meclisi, Belediye Meclisleri, ana kademe teşkilatları, kadın kolları, gençlik kolları, değerli Patnos halkı. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu zafer sizin zaferiniz. Hakikaten Patnos kararını verdi. Allah sizden razı olsun.
Çok kıymetli ve çalışkan vekilim, çok değerli belediye başkanım çalışmalarıyla inşallah Patnos AK Parti belediye tanışacaktır. Ve daha da büyük hizmetler yapacaktır. Allah'ın izniyle. Allah bizi sizlere karşı mahcup etmesin. Amin. Tekrar sözü vekilime veriyorum.
Evet. Değerli ilçe başkanım, belediye başkanım, Dedeli Belediye Başkanım, İl Genel Meclis üyeleri, belediye meclis üyelerimiz, tüm teşkilatımızın değerli mensupları, kadın kolları, Ömer nerede? Gençlik kolları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli hemşerilerim. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum.
O sizin şerefli gururunuzdur.
Sayın Vekilim, sizi mahcup etmedik, mazbatayı da verdik.
Olacağımıza inanıyorum ben bugünden sonra. İnşallah.
Vekilim, Patnos ikinize emanet.
Vallahi hiç Fakat çok büyük bir sorumluluğumuz var. Ankara'dan aradılar. Türkiye'deki bütün belediye başkanları, AK Parti'nin tüm teşkilatı, gözleri bizim üzerimizde başkanım. Yükün o kadar ağır ki tek bir hata yapma lüksümüz yok. Bizim Patnos'u öyle bir yere getireceğiz ki Erciş'i kaybettik biliyorsunuz. Artık ben hep diyordum ya, yapamayacağım sözleri asla vermem ama bir söz verebilirim. Elimden geleni Patnos'un il olması. Şimdi bizim yapmamız gereken şeyler çok, işimiz çok. Benim sizden bir ricam var, bak bütün büyüklerimiz burada. Lütfen bize zaman tanıyın. Hiçbir şey bir anda olmaz. Burası bildiğiniz sanki deprem olmuş, sanki Gazze'deki gibi bomba atılmış. Sakın sakın bir şeyler birkaç ay içinde bir mucize beklemeyin.
Çünkü burada öncelikle devlet su işlerinin çok ağır işi var. Sonra Ulaştırma Bakanlığı'nın çok ciddi altyapı işi var. Belediyenin 1 litre mazotu yok. Tamam mı? Elimizde şu an ne makina, ne teçhizat, ne kalifiye personel, hiçbir şey yok. Onun için bize zaman vereceksiniz. Bakın bu zaman 6 ay, 8 ay, bu kadar dayandık, dayanacağız. Güzel bir şeye sahip olabilmek için, güzel bir ilçeye sahip olmak için başkanımıza ve ekibine zaman tanıyın. Sizden ricam birlik, beraberlik ve bütünlükten vazgeçmeyin. Sakın ola belediyeye gelip bunu işe al, onu çıkar, onu almayın, bunu vermeyin. Sakın böyle bir şeye girmeyin. Bize zaman tanıyın. Belediyenin bir içini görelim. İçinde ne var ne yok. Üstünde ne var ne yok. Nelere sahip. Bankası, hesabı, parası, pulu, bunlar zaman alır. Başkan şu an elindeki şeylerle yatırım yapabilecek durumda değil. Lütfen hükümetin, devletimizin belediyeyi bizim bir fizibilite çalışması yapıp bakanlıkların önüne koymamız lazım. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Tamam mı? Onun için zaman tanıyın. Sakın başkanın bir şeyler için zorlamayın. Çünkü onun hem zamana hem paraya hem insan gücüne, kalifiye personele ihtiyacı var. Onun için zamanla biz yavaş yavaş, ben 5 sene milletvekiliyim, Allah ömür verirse, o da 5 sene belediye başkanı. Seneye bu zaman Ramazan'da burada bir iftar yapalım, eksiğimizi görelim. Neler yaptık bir yılda? 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl uzun bir zaman. Biz elimizden geleni yapacağız. Bakanlıklarda, hükümet nezdinde, dairelerde, kurumlarda elimizden geleni yapacağız. Burayı ayağa kaldıracağız. Şimdi AK Parti maalesef yani belediyelerde ciddi bir hezimete uğradık. Olabilir, siyaset bu, sandık onurlu, şerefli bir görev. Sandıktan çıkamadık. Ama burada çıktık. Şimdi tek alınan ilçe ve büyük ilçe. Herhangi bir küçük belde falan değil burası. Bir il kadar. Burayı benden almak çok büyük bir başarı. Bu başarı hepimizin.
Allah razı olsun. Şimdi onun için bize zaman tanıyacaksınız. Biz bu yazı büyük ihtimalle tanıyarak, imkanlar oluşturarak, dosyalar hazırlayarak geçireceğiz. Mecburen. Çünkü bundan sonra yatırım yapabiliriz. Şimdi insanlar bekleyecekseniz böyle 3 ay sonra jilet gibi yollarımız falan, öyle bir dünya yok. Çünkü o yolların altında kanalizasyonunuz yok. Tamam mı? Yani biz kalkıp asfalt dökmek kolay ama ha şimdi asfalt dökmüşüz, altyapı girdiği zaman ne olacak? O para çöp olacak. Onun için biz yavaş yavaş programlı bir şekilde, başkan çok tecrübeli zaten. Siz de zaten onun tecrübesine, biz de ona güveniyoruz. Çok tecrübeli olduğu için iş bitirici, çalışkan, becerikli, dürüst, ne kadar imkanı varsa elindeki imkanın 10 katını iş çıkarabilecek yetenekte birisi olduğu için bizim ona güvenimiz tam. Biz sana ne dedik başkanım, sana söz verdik konuşmalarımızda. Dedik ki biz senin projelerini dinledik. Şimdi filmi seyredeceğiz dedik. Biz Patnos olarak hazırız. Sen hazır mısın dedik. Biz vazifemizi yaptık başkanım. Değil mi? Bekliyoruz. Bir tek sıra bende değil başkanım, ikimizde. Allah'ın izniyle hep beraber bu işin altından kalkacağız. Ama başkanımıza güç siz vereceksiniz. Tamam. Hiç onu yalnız bırakmayacaksınız. Bir yerde bir hata olsa bile, eksik olsa bile.
Bizlerle sizlerin ortak başarımızdır. Vekilimizin katkısı da büyük. Teşkilatımızın, kadın kollarımızın, ilçe başkanımızın, hepimizin, sizlerin, hepimizin ortak zaferidir bu zafer. Allah hepinizden razı olsun. Sayın Vekilimiz izah ettiler. Hakikaten Patnos 15 yılda enkaz haline dönüştürülmüş. Bu enkaz 15 yılda meydana gelmiş. Tabii biz kısa sürede bu enkazın altından kalkmak için elimizden gelen her çabayı göstereceğiz. Ama Sayın Vekilim, hemşehrilerimiz de biliyorlar ki ben çalışmadan rahatsız oluyorum.
İnanıyoruz sana.
Yani Patnos'un bu halini gördüğüm zaman inan ki uykularım kaçacak. Doğru dürüst uyuyamayacağım. Patnos'u en kısa sürede bu enkazdan kurtarmamız gerekiyor. Artı siz de ifade ettiniz Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyorum. Patnos'un il olması için biz çalışacağız, ile hazırlayacağız. İl yapma sözü de zaten siz verdiniz. İnşallah Patnos il olacak.
Ben elimden geleni yapacağıma inanıyorum. Hiçbir şey için söz vermiyoruz. Ama biz burası ayağa kalkarsa, istediğimiz şehir profiline oturursa o zaman yüzümüz olur. Değil mi? Onun için önce burada belediye başarısı bekliyoruz.
İnşallah. Zaten şehre kazandıracağımız güzellikler Patnos ili olmaya layık hale getireceğiz inşallah. Elinizi de güçlendirmiş olacağız o zaman. Yani Patnos her güzelliği hak eden bir ilçedir. En güzel şehirlerden biri durumuna getirmek için biz gece gündüz çalışacağız. Buna inanın ve Patnos'un bütün problemlerini Allah izin verirse kısa sürede ortadan kaldıracağız. Yani buna emin olun. Kesinlikle biz vaktimizi boş geçirmeyeceğiz. Bir saatimizi dahi boş geçirmeyeceğiz. Gece gündüz ilçemizin hizmetinde olacağız inşallah. Patnos yine çevrenin en güzel ilçesi durumuna gelecek.
Biz sana güveniyoruz.
Allah vekilimizden razı olsun. Böyle bir vekile sahip olduğumuz için Patnos olarak çok şanslıyız.
Allah razı olsun.
Bunu Patnos için inşallah hepimiz değerlendireceğiz. Zaten kendileri de Patnos'a hizmet etmek için can atıyor. İnşallah ikimiz el ele verip Patnos'u çok güzel bir noktaya çıkaracağız Allah'ın izniyle. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca